Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz geldik.
Biz geldik.
Elif Hafsa kendine bugün labubu aldı. Gösterebilirsin anneciğim. Siyah renkte bir labubu çıktı. Daha önce de mavi bir labubumuz vardı ama onun nerede olduğunu bilmiyoruz, bulamıyoruz. Çok fazla uzatmadan videomuza geçmek istiyorum. Arka planda kızım ve oğlum var. Burada da kamera karşısında Elif'le ben. Şimdi bugün böyle bir şeker keşfettim. Bunu çocuklarımla birlikte denemek istiyorum. Özellikle Elif Hafsa'yla birlikte. Değil mi Elif Hafsa? Çok merak ediyoruz.
Evet.
Siz de merak ediyor musunuz? Açalım paketimizi. İçerisinden şöyle küçük paket halinde çıkıyor. Herkes buradan şimdi bir tane seçebilir. Evet. Seçin anneciğim.
Ben ondan seçtim. Ben şimdi onu seçtim ha.
Üzerlerinde böyle soru işareti var. Bakalım kime ne çıkacak. Açalım.
Benimki bu çıktı. <laughs> Arkadaşlar bakın.
Çok ilginç bir jelibon. Bana da böyle çıktı. Sana ne çıktı kızım? Sanırım bunların da içlerini açıyorsun. Anladığım kadarıyla. Öyle mi?
Sana ne çıktı? Aynısı var.
Evet. Bak, içinden de figüra çıkıyor. <laughs>
<gasps> Benim de bu çıktı.
Aa!
Ay. Bak orada içine bir şey çıkıyorlar.
Hı hı. Hemen bir tane daha açalım.
Tadı güzel zaten.
Evet, güzelmiş. Ben de beğendim.
Ben çok ne? Tadı güzel zaten. Siz de denemek istiyorsanız.
Peki bunu nasıl açacağız? Bak burada pembe bir şey var içerisinde. Ama bunu nasıl açacağımı bilmiyorum. Aha. Aa, ama ısırmışım. Ya. <laughs> Hı.
Isırmışım. Anne yardım etsene lütfen.
O ne? Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Anne bana yardım etsene.
Hı hı.
Kann man das auch essen?
Bu tadı güzeldi ama.
Hı hı.
Bu tadı güzel zaten.
Bunun içinde lila renginde bir şey var Elif Hafsa.
Lila mı? Değil mi? Evet görünüyor.
Ama tadı gayet güzel.
Bence de.
Ben beğendim tadını. Sizler beğendiniz mi?
Anne bak öyle yapman lazım. Bak öyle.
Beğendim. Bence de.
Banane gibi.
Aa, evet. Böyle yapıp çıkarıyorsun. İçinden figür öyle çıkıyor. Bir tane daha deneyeceğim.
Sen bir tane yap o zaman yap. <gasps> Orada bir şey var. Ay bak orada kayser.
Nasıl yapıyorsun Elif Hafsa?
Dur yardım edeyim mi? Hı. Orada.
Aslında mor çıktı. Benim de mor çıktı. Kaplumbağa çıktı bana.
Bana da evet. Kaplumbağa.
Ist das ein Uğur böceği, glaube ich? Das schaut so aus.
Kaplumbağa. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Gayet güzel.
Güzel tadı.
Biz beğendik. Sizler de Denemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar.
Beğendik.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.